Sevgili izleyiciler, Van'da vatandaşın huzuru ve güvenliği için yapılan operasyonlar hız kesmeden devam ediyor değerli izleyiciler. Konuyla ilgili Van'da çeşitli suçlardan araması olan 38 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlardan 27'si tutuklanarak cezaevine gönderildi. Sevgili izleyiciler, Çatak ilçesinde de ekipler terör operasyonu düzenledi. Operasyonda bir şüpheli tutuklandı. Öte yandan İçişleri Bakanlığı Van'da 3 teröristin etkisiz hale getirildiğini bildirdi.
Van İl Emniyet Müdürlüğü kamu düzeninin sağlanması için suç ve suçlularla mücadelesini sürdürüyor. Ekipler 10-17 Ağustos tarihleri arasında yaptığı çalışmalar neticesinde 41 dosyadan 72 yıl 9 ay kesinleşmiş hapis cezası, 104.900 TL adli para cezası bulunan ve çeşitli suçlardan aranan 38 kişiyi gözaltına aldı. Gözaltına alınan şüphelilerden 27'si tutuklanarak cezaevine gönderildi. Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada ise il merkezinde ve ilçelerde halkın can ve mal güvenliği için her türlü olayın önlenmesi, suça karışmış şahısların yakalanmasına yönelik olarak çalışmaların kararlılıkla devam edileceği bildirildi. İçişleri Bakanlığı da Eren 1 operasyonları kapsamında Van'da jandarma komando ve JÖH birliklerince operasyon düzenlendiğini duyurdu. Operasyonlarda 3 bölücü örgüt mensubu silahları ile etkisiz hale getirildiği bildirildi. Öte yandan Çatak ilçesi Büyükağaç Jandarma Karakol Komutanlığı ekipleri de yol üzerinde uzaktan kumandalı olduğu değerlendirilen ev yapılı patlayıcının patlatılması ile ilgili 8 Ağustos 2021 tarihinde operasyon düzenlenmişti. Düzenlenen operasyonda 5 şüpheli gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan şüphelilerden bir kişi tutuklandı.